Cümleten selamünaleyküm. Dragon Murat'a videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınızda on altı adet çok harika bir çakı koleksiyonuna karşınızdayım. Arkadaşlar bu çakılar Çanakkale Biga Orman İşletme Müdürlüğü personeline özel olarak yapıldı arkadaşlar. Kendilerinin isteği üzerine bana ulaştılar ve ben de onların isteğini kırmayarak güzel bir çakı yaptım. İlk önce numune göndermiştik. Numuneden sonra bunları beğendiler ve on altı tane daha istediler arkadaşlar. Çakılarla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Çakılar ceviz ağacından sap, dövme çelik, sırttan kilitli, pirinç pim, ortada gene renkli pimler var arkadaşlar. Hepsi farklı farklı. Tüm personel isimlerini yazdım gördüğünüz gibi bakın. Hepsini tek tek isimlendirdim. E, isimlerini yazdık. İstedikleri lakapları yazdık ve logoları çizdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> çok harika çakılar oldu. Ve bugün kargoya verdik. Ee, ve özel kılıf istediler. Kılıfları da yaptık arkadaşlar. Şimdi kılıfları da size göstereyim. <clears throat> Burada isimlerini tek tek yazdık. Uzun olunca isimler. Sonuncu da bu Galatasaray'da orada bir taraftar varmış. Küçük bir kardeşimiz. Ona da Galatasaray'a bir çakı gönderdik. Üstüne de ismini yazdık. İnşallah güzel günlerde kullanırlar. Görev yaptığı sürece de hep bizi hatırlarlar. Böyle isimli çakılarla birlikte. Bu şekilde hazırlayıp kendileri. Kılıflar da bu şekilde arkadaşlar. Kılıflarda gördüğünüz gibi Göktürk kurt işareti var. Çıt çıtlı. Komple deri kılıf var arkadaşlar. Arkasında kemer takma yer, yeri var arkadaşlar. Onlar da perçinli ve dikişli. Sağlam, kolay kolay kopmaz bir yere takılmadığı müddetçe. Harika bir deri kılıflı, isimli, logolu ve çakı yaptık arkadaşlar. <clears throat> Çakılar da çok güzel. Piyasada bulunan çakılardan biraz daha üst düzey güzel. Sırttan kilitli, ceviz ağaçlı, dövme çelikli ve arkasından bayrak detayı var. Kimileri farklı Osmanlı logosu istedi, kimi kurt istedi, kimi tuğra istedi. Hepsini tek tek çizdik arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi çakılar bu şekilde. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Allah hayırlı görevler nasip etsin inşallah. Orman muhafaza mevzuları biliyorsunuz, yeşili sev doğayı koru diyoruz. Onlar da ormanların bekçileri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan kendilerine bir kez daha hayırlı olsun diliyorum. Dragon Murat'ı takip etmeyi, videoları beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı önermeyi de unutmayın arkadaşlar. Sizlerin sayesinde buraya yeniden canlandı ve canlanmaya devam edecek. Sırada çok harika bıçaklar ve silahlar olacak. Tekrardan buradan beğenen elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım, herkese hayırlı akşamlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Dragon Murat'tan tüm takipçilere selamlar, saygılar. Sizi bu güzel çakılarla baş başa bırakıyorum ve videomu sonlandırıyorum.